Bu sene 3. yılımız. Yaz dönemi programımız başladı. Derslerimiz yaz kış olarak devam etmekte. Haziran 1'den itibaren hafta içi her gün Kuşadası'nın çeşitli noktalarında insanlarımıza ücretsiz şekilde dersler vermekteyiz. Bunlar egzersiz programı olarak var, fizik tedavi olarak var, pilates olarak var, işte fonksiyonel antrenman olarak var. Hepsi gündüz saatleri ve akşam saatleri olarak herkese uyacak şekilde derslerimiz mevcuttur. Çalışmalarımızda insanlara bilmeden değil bilinçli spor yaptırmayı öncelik görüyoruz. Üçüncü yılımızda da bu kalabalığı toplayabildiğimiz için onu başardığımızı düşünüyorum. Bu faaliyetleri başlatan Ömer Güner'e de teşekkürlerimi iletiyorum insanlarımız adına.
Çok güzel bir etkinlik. Benim geç haberim oldu. Sahilde oturmama rağmen geçen yıl sonbaharda gördüm. Orada katıldım birkaç kez ve birkaç kez de burada, sonra da kış sezonunda Uğur İnan Park'ın spor salonunda katıldım ve çok faydalı oldu. Sporu zaten seviyorum. İyi geldi ve mutlu oldum.
Vallahi çok iyi buluyorum. Pandemi dönemiydi sanırım başladı. Ondan sonra tabii biraz havalar sert olunca olmuyor. Onun dışında her zaman oluyor. Bu ada üzerinde dört tarafı denize çevrili bir spor yapmak, bir pilates yapmak bilmiyorum kaç kişiye nasip olur yani Türkiye'de. Pahalı pahalı salonlarda çok değişik atmosferlerde olur ama böyle bir atmosfer hiçbir yerde bulamazlar. Onun için Kuşadası Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Yani bu çok insanları spora yönlendirmek, teşvik etmek, her yaşta insanlar için spor imkanı sunmak çok önemli bir şey. Her şey kendi vücudumuzdan, bedenimizden başlıyor. Bunu korursak kenti de koruruz, kenti de güzelleştiririz. Mantık bu herhalde.